Belli ki AK Partili olmayan belediyelere cömert davranmayacaklar. Öyle görünüyor. Siz bunu dikkate alarak seçimi kazanırsanız yapabileceğiniz şeylerle ilgili bir özel kaynak arayışına girdiniz mi? Neler yapacaksınız?
Tabii biraz önce işte aslında onu anlatacaktım ben. Biz 10. günden itibaren teknik arkadaşlarımız, kendi arkadaşlarımız, profesyonel bir şirket. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde 126 öğretim üyesi, hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi, hem Hatay'daki odalar, hem de Türkiye'deki birçok odayla birlikte tekrardan Hatay'ı ayağa kaldıracak planlama yaptık. Şu anki rezerv alanları dışında Hatay'da bütün tekrardan 1/100 binlik ve 5 binlik planları revize ediyoruz. Hem yerelde hem de genelde dünya çapında finans kuruluşlarıyla yaklaşık 10 aydır çalışıyoruz finans bulma konusunda. Eğer sağlam temeller üzerine planlama yapmışsanız, algoritmanızı düzgün yapmışsanız o kuruluşlar da bu işe inanıyor ve size destek olmaya çalışıyor.
Ne yapacaksınız? Bina mı yapacaksınız?
Ya altyapı yapacağız, bina yapacağız, yol yapacağız.
Projeleriniz neler Hatay için?
Biz de hak sahibi olmayanlara, yıllardır kirada olan insanlara, yeni evlenenlere biz ev yapacağız. Uzun vadede 10 yılda ödeyeceği şekilde hem kiracılıktan kurtaracak hem de belki kiranın biraz daha üzerinde bir fiyatta taksitle ev sahibi olacak. Şu anda bizim Hollanda ile bir çalışmamız var. 450 konut, 80 iş yeri. Onun dışında bizim kendi İmar Limited şirketinin 3 ayrı alanda arsası var. Bunun ihalesini yaptık. Onu kamu özel ortaklığıyla yapıyoruz. Amacımız Hataylılara ev sahibi yapmak. Yaklaşık 400 dönümlük arazisi var. Orada çelik konstrüksiyon 2 katlı, her katta 4 daire olacak şekilde onun çalışmasını yapıyoruz. Biz de ev imkanı olmayanlara, yani daha doğrusu ev hakkı olmayanlara, bir tanıdığım bir arkadaş 8 evim var dedi. Diğer 29'unda ve 7'sinde kim oturuyor? Kiracı oturuyor. Onlara da ev lazım. Yani onları nereye göndereceğiz?
Belediye olarak onlara evi de biz yapacağız diyorsunuz, öyle mi?
Biz yapacağız. Şu anki hak sahiplerine devlet imkanlarıyla hükümet yapıyor zaten. Gerisine de biz çalışmasını yapıyoruz.